Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle yeniden sizlerleyim. Muhteşem bir film dün akşam biliyorsunuz. Başrollerinde Halil İbrahim Ceyhan'ın Son Bilet adlı filminin dün akşam muhteşem bir galası oldu. Yolların kar olmasına rağmen büyük ilgi ve muhteşem bir gala oldu. Evet arkadaşlar, bütün arkadaşlarım ve oyunculuğunu seven tüm hayranları olmasa da en çok yakın arkadaşları yanında oldu. Evet arkadaşlar, Halil İbrahim Ceyhan'ın dün akşamdan olan galasından muhteşem görüntüler sosyal medyada büyük beğeni topladı. Herkes Halil İbrahim'in muhteşem bir oyuncu olduğunu, yetenekli bir oyuncu olduğunu biliyor. O yüzden merakla herkes galayı bekliyordu. İşte o galadan muhteşem fotoğraflar ve görüntüler. Videomu sonuna kadar izlerseniz beni ve kanalımı muhteşem bir videoların getirilmesine sebep olacak. Bu yüzden lütfen videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Yeni